Değerli basın mensupları, beni tanımayanlarınız olabilir. Ben Şerdil Dara Odabaşı, Kadıköy Belediye Başkanıyım. Yanımdaki dostlarım da Kadıköy'ün halk tarafından seçilmiş temsilcileri, meclis üyeleri, muhtarlarımız, kent konseyi, sivil toplum örgütlerinin temsilcileri ve Kalamış Dayanışması gönüllüleri. Peki biz burada Ankara'da ne yapıyoruz? Arkamda gördüğünüz bina sizlerin de bildiği gibi Özelleştirme İdaresi. Ve bugün burada Kadıköy'ün canına kastedilen bir ihalenin başvurusunun son günü. Kadıköy'ün ciğerleri kesilecek. Kadıköy'ün anıları silinecek. Biz bugün buraya dur demek için geldik. Bu büyük hatadan dönün demek için geldik. Biz bugün buraya Kalamış sahilimize çökmeyin demeye geldik. Biz bugün buraya sahilimizi yeşil düşmanlarından korumak için geldik. Bizler bir semti yaşanılır yapanın yeşil alanları, sahilleri, kamusal alanları olduğuna gönülden inanıyoruz. Yüzyıllardır anılarımıza ve mutluluğumuza ev sahibi yapan Kalamış'ımıza sahip çıkıyoruz. Bunun nadide güzelliği betona teslim etmeyeceğiz. Çünkü Kalamış sahili hepimizin, çünkü Kalamış sahili halkın. Özelleştirme projesine itiraz ederek Kalamış sahili Kadıköylülerindir, ranta peşkeş çekmeyin dedik. İtirazımızı kabul etmediler. İhaleye çıkılmasına onay verdiler. Yeter ki Kalamış kurtulsun dedik. Kadıköy Belediyesi olarak, Kadıköylüler olarak ihaleye girmek istedik. Ama halkın temsilcisi olan bizleri de ihale dışı bırakarak teklif vermemizi bile engellediler. Biz de Kalamış bizimle güzel dedik. Sizlerin de desteğiyle itiraz kampanyamızı başlattık. Çünkü Kalamış sahiline bizler rant için değil, kişisel fayda için değil, Kadıköylüler adına Kadıköylülerin faydası için talibiz. Daha önce de Kadıköy'de söyledim. Bugün de Ankara'da tekrar söylüyorum. İhaleye girecek firmalara sesleniyorum. Halka rağmen halkın faydasını gözetmeyen bu projeye onay vermeyeceğiz. Bizi duymak istemeyenlere, itirazımızı görmeyenlere bu sefer de Özelleştirme Dairesi önünden haykırıyoruz. Bu ihaleyi durdurun. Bu tarihi hatadan vazgeçin. Bir çevre katliamı daha yapmayın. Çocuklarınızın, torunlarınızın alacağı nefesi kesmeyin. Bu ülkenin yeşiline, doğasına, halkına bu kadar düşman olmayın. Kalamış sahilinden elinizi çekin. Kalamış'ı halka bırakın. Bizlere de huzur bırakın. Çünkü Kalamış bizimle güzel, çünkü Kalamış'ın geleceği bizlerle güzel. Birazdan mahalle muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşu temsilcilerimiz ve kent konseyi, Kalamış Dayanışma itiraz dilekçelerini yaklaşık elli binin üzerinde itiraz dilekçesini isim isim Özelleştirme İdaresi'ne verecekler. Bizler burada onları bekleyeceğiz. Ama buradan tekrar tekrar sesleniyorum. Kadıköylüler olarak Kalamış'a kimsenin çökmesine izin vermeyeceğiz.